Ne demiş? Retinada delik ve çökme riski. Retinada delik ve çökme riski olan bir genç bize gelmiştir. Doktorları, doktorlar ne demiş? Retina çok ince, bir şey yapamayız. Çökecek, kör olacaksın. Hiçbir şey yapamayız demişler. <coughs> Ne yaptık? Hamdolsun yaban mersini. Bir su rica edeyim. Ne oldu ya? Çok konuştum. Susuz kaldım. <laughs> Yaban mersini seti kullandı. Doktorlar kör olacaklar dedikleri şahıs hamdolsun. Altı hafta sonra muayene gittiğinde hiçbir şey yok dediler. Fakat yeni bir olay var. Çok enteresan olduğu için onu söyleyeyim. Vatandaş sola baktığı zaman kırk beş derece. Şöyle yüz doksan derece şöyle. Şuradan şöyle. Şimdi yüz seksen. doksan, doksan şu ara doksan derece. Şu ortada yani sol kısmın ortası kırk beş derece. Şu arada futbol topu gibi bir siyah. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Futbol topu büyüklüğünde böyle bir alan simsiyah. İçinde bir şey göremiyor. Doktorlar demiş ki bu sarı nokta hastalığı değil. Makula dejenerasyonu değil. Başka bir şey. Beynin arka tarafı görme noktası beynin arka tarafında oluşuyor. Görme bölgesinde sorun var. Görme alanında sorun var. Ne olacak? Yapacak bir şey yok demişler. Bir şey yok da yavaş yavaş büyüyor adamın sorunu. Kör olacak. Geldi bana, dedim ki ya bu biraz karmaşık. Görme bölgesiyle ilgili bir sorun. Ama deneyeceğiz. Vaktimiz var inşallah. Denemeye başladık. İki haftada gelişmeye başladı. O bölge yavaş yavaş görmeye başladı. İki haftada. Daha devam ediyor tedavi. Hamdolsun. Evet. Çok kişi efendim göz kuruluydu, kataraktı, görme zafiyetiydi falan filan, basit şeyleri kolay. Bende retinada şöyle <coughs> silindir hastalığı vardı bende. Gözümde. Silindir ne dedim doktora ya? Glokom mu? Değil. Ne? Ona benzer bir hastalık. Glokom gibi. Şimdi gözünüzü armuda benze şey, elmaya benzetin. Basınç, tansiyon, şu bu sebeplerden dolayı armut gibi oluyor yani <laughs> gözünüz. Biraz o kadar da abartılı değil yani buna benziyor. Biraz değişiyor, şekli bozuluyor. Elma gibi olan gözünüz armut gibi oluyor. Şekli değişiyor. O zaman bakmış olduğunuz cisim makula tam merkezine yansımıyor da hafif yanına yansıyınca ne oluyor? Gece arabası falan sürerken ışığın etrafında halka görüyordum böyle.
Doktor dedi ki bu dedi on bin kişide bir kişi de olur. E tedavisi yok dedi. Artı uzağı ve yakını görmede sorunlar var. Astigmat, miyop hepsi var maşallah. E yok yok. Bir de gözlük takacağım. Birinde iki buçuk, birinde bir buçuk falan. Gözlük aldık, gözlük takıyorum. Gözlük de hiç sevmiyorum. O zamanlar iksiri yeni keşfetmiştim. Dedim ki çözse bunu iksir çözer. Altı ay içtim. Altı ay. Doktora gittim. Almanya'da. Göz doktoruna gittim. Kadın bakıyor, bakıyor, bakıyor. Dosyalarımı karıştırdınız dedi. Yok efendim karıştırmadık diyorlar. Hemen orada bir sürü hemşire vardı. Bu adam dedim makula şey vardı. Silindir vardı gözünde. Şimdi yok. <laughs> Ben gülmeye başladım. Niye gülüyorsun dedi. Ne vardı? Gülecek ne vardı? Beceriksizliğinize gülüyoruz zannetsin. Onlar böyle sekreterler koşuşuyor. Kadın delirdi bağırıyor falan. Yok dedim ben tedavi ettim. Nasıl tedavi ettin sen dedim. Ben özel bir ürün ürettim dedim. Ne dedi? Gökçek iksir. Öyle mi? İyi işte. Ne yaptın dedi. İşte neden yaptın şunu? İyi o zaman git güle güle dedi. Tamam dedi. Hiçbir şey yok dedi. O günden sonra gözlüğü de bıraktım. Yani o günden bugüne gözlük kullanmıyorum. Normal gözlük kullanmam lazımdı. Değerlerim bir derece düzeldiği için yani iki buçuk olan bir buçuğa, bir buçuk olan yarıma düştüğü için bir zencefil kullandığım için o zamanlar değerlerim normale yakın olduğu için gözlükleri de bıraktık hamdolsun.